Bir perşembe gününden yine herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün videoyu birazcık erken alayım dedim. Dün video çekemedim. F E D faiz toplantısını bekleyip beklememe arasında kaldım ama gece üç olunca, tabii ben Türkiye dışında olunca burada saat geç saatlere e, denk geldi. O yüzden videoyu çekemedik ama dediklerimiz geldi. Zaten biz Telegram grubundan herkesi bilgilendirdik. Geçen hafta ne diyordum? Bakın kar satışı yapın, kar satışı yapın. Ben cuma, cumartesi, pazar bütün hepsinde söyledik. Kar satışlarını yaptık. A P'den, S T P'den iki hafta içerisinde iki katları cebimize koyduk. Geldik şimdi bir de dibe inmişken tekrardan oradan bir alım yaptık. Hatta bunu Telegram grubunda da belirttik. Bakın e, tarihe bakın arkadaşlar. Tabii e, Kripto üç Plus kanalımızın adı. yirmi altı Temmuz. yirmi altı Temmuz'da ne demişim? Cuma, cumartesi, pazar sattıklarımı arkadaşlar bugün itibariyle aldım. E, F E D zaten aşağı yukarı yetmiş beş baz puan faizi arttıracağı kesinleşince ve piyasalardan, özellikle küresel finanstan olumlu tepkiler gelince çarşamba dedik buralardan artık alalım. Zaten tepeden sattık. Neyse, haberlere geçeceğiz ama ondan önce şöyle kanalımıza üye olarak bizleri desteklemeyi unutmayın. Bizlerle kazanmaya devam edelim. Yorumlar kısmına, yorumlar kısmına incelememizi istediğiniz coinler ya da sorularınız varsa yazın arkadaşlar. Hepsini tek tek cevaplıyorum. Ee, Telegram linki de videomuzun hemen altında. Evet, Şubat, Mart ayında çok güzel kazandık ama o karları korumayı başaranlar şimdi on sekiz bine düştüğünde ufaktan ufaktan alım yaptı. Önemli olan bu piyasalarda, bakın önemli olan bu piyasalarda kar alabilmektir. Kar almadığın sürece kar etmiş sayılmazsın. Şimdi evet, küresel piyasalar özellikle bugün de güzel. S and P'ye baktığımızda, Nasdaq'a baktığımızda olumlu tepkiler var. Tabii Bitcoin'e geçeceğiz. Şöyle bir D X Y'ye, D X Y'ye de bir bakalım. Yeni girenler vardır. Hocam bu D X Y ne derlerse doların gücünü, uluslararası piyasalardaki gücünü temsil eder. Peki bizim piyasalarla ne alakası var hocam? Bize Bitcoin'den, Dent'ten, Shiba'dan, Doge'den, altcoin'lerden, bize milyoner <laughs> edecek coin'lerden bahsedin. İşte arkadaşlar bu işin bir de arka tarafı var. Yani e, bütün endekslere bakıyoruz, küresel piyasalara bakıyoruz. Bu çerçevede zaten ben çarşamba alımını yaptım. Şimdi, şimdi ne oldu? Bakın e, büyük bir tablomuz var. Burası dedik ki arkadaşlar, çok önceden de söyledim. Bu büyük bir kanal ta iki binli yıllardan itibaren, hatta biraz daha gerisini alabilir miyiz? Alabiliriz. Geldi buralar tepesi. Buralardan satış yaptıktan, yani satış yedikten sonra aşağı düşmesi bizler için e, çok olumlu. Yani Bitcoin, bakın Bitcoin ne zaman yükseldi? iki bin on yediden iki bin on sekiz sürecine doğru. Bakın dolar endeksine de baktığımızda düşüşte evet Bitcoin'ler güzel yükseldi. Kriptolar güzel yükseldi. Sadece kriptolar değil, küresel e, diğer indekslere de baktığımızda güzel yükseldi. Hadi o kadar geriye hiç gitmeyelim.
iki bin yirmi, iki bin yirmi Mart'tan itibaren çok güzel yükselişler yaşadık. Bazıları mini boğa dedi, bazıları küçük boğa dedi. Fark etmiyor. Kar kardır, güzel karlar yaptık. Ee, G M T'den olsun, Shiba'dan olsun, Doge'den olsun paramızı kırka, otuza, altmışa katladık mı? Katladık ama işte dediğim gibi kar alamama gibi bir sorunumuz var. Neden? Neden? Bir coin şöyle bir haftada üç katı yaptığımı hemen oradan hesap makinelerini çıkartıyoruz. Eğer biz bir haftada paramızı üçe katladıysak bir yılın sonunda bir de tabii en uç noktalardaki coinlerde oluyoruz. Bol sıfırlı. Bir yılın sonunda biz yok ya milyoner değiliz. Biz milyarderiz. <laughs> Yeni milyarderlerin arasına gireceğiz. Hayali, hayali işte bu piyasayı da batanların hayalidir. Şimdi neyse Bitcoin'e gelelim. Bakın Bitcoin'de şöyle ribbon'ı açtığımızda tabii bizim meşhur stratejimiz de burada geziyor. Burada da bir al sinyal verdi. Burada da sat sinyal vermesiyle zaten şurada ribbon'ın tepesiyle beraber ben yani ufak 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 kar satışlarımızı yaptık. Dün değil belki gün itibariyle de belki e, dün sabah itibariyle de alsam daha fazla kar edebilirim. Edebilirdim, fark etmiyor. Ama tepeden sattık, aşağıdan alıyoruz. Ribbon'ın bakın tepesinden red yemiş. Burası kaç? yirmi üç bin dört yüz civarı. Buranın da üzerine atarsak büyük bir olasılıkla yirmi yedi yirmi sekiz binlere doğru gideceğiz. Bakın şimdi büyük tabloda da burada bir düşenimiz var. Yani asıl düşen trendimiz bu. Evet, e, şöyle mi bir saniye o tablomuzun bulduk. Bir de Mart ayındaki o sert Mart ayından itibaren gelen sert düşüş vardı. Orayı kırdığımızı bir hafta sonra, bir hafta önce söyledim. E, zaten kırılımın geleceğini de bakın W geliyor, yükselen dipler, yükselen tepeler. W'nun hedefinde nokta atışı söyleyeyim. yirmi dört bin, yirmi dört bin, yirmi dört bin, yirmi dört bini bağırdık ve yirmi dört binlerde kademe kademe kar aldık. Şimdi ne yaptık? Bakın geldi. Ne dedik? Düş, e, buradayken de bakın burayı kırdık arkadaşlar dedim. Bakın arkadaşlar. Eğer şurada şöyle bir retest yapıp e, yükselseydik daha sağlıklı olur ama ileride bir retest yaparsak daha sert düşeriz ve nokta atışı düşen trendimize retestini yaptı. Hızlı bir toparlanmayla beraber evet e, yükselişin kapısı aralandı. Zaten çarşamba günü retest hareketini yapmış. Biz de o çerçevede aldığımızı hem Telegram grubunda hem YouTube'da söyledik. Şimdi önümüzde ne var? Yine bir yirmi dört bin iki yüz direnci var. Evet, burası biraz e, belki bu sefer alacak mıyız bilemiyorum. Peki, peki ne? Birçok videoda dedik ki e, bir aydır bakın e, birçok indikatör dip seviyesini verdi. Dip sinyallerini verdi. Onları açmaya gerek var mı? Ama şöyle bir e, bir tanesinden göstereyim. Şunu bir kapatayım arkadaşlar. Hemen şuradan indikatörümüzü hızlıca bir açalım.
Sadece bir tane, diğerlerini her geçen videoda söyledim. Bakın yani tepeyi nokta atışı, dibi nokta atışı, tepeyi nokta atışı, dibi nokta atışı tutturdu ve burada da haftalıkta e, ve günlükte, bakın haftalığı da açalım yani. E, sadece günlüğe de bakmıyoruz. Yani büyük tabloya da bakıyoruz. Dip sinyali geldi. Evet, alımlar başladı. Alımlar başladı. E, bir diğer ortalamaları açtığımızda da bakın yine e, burada da yirmi üç binin üzerine atarsak bir sonraki ortalamanın hedefi de aşağı yukarı yirmi yedi bin yirmi sekiz bin bandı ama e, şöyle de bir şey var arkadaşlar. Bakın e, evet dip sinyalleri geldi ama buradan direkt uzaya uçuyoruz, kaçıyoruz değil arkadaşlar. Bakın e, bir rahatlama rallisi geleceğini hem Telegram grubundan hem de videodan söyledim. Telegram grubundan da dedim ki bu F E D faizi sonrası Eylül'e kadar rahatız. Eylül'e kadar bir Eylül'ün ortasına kadar bir F E D toplantısı faiz kararı olmayacak. Tabii ekstra bir gündeme sokarlarsa orası ayrı bir mesele. Oraya kadar rahatız. Oraya kadar da büyük bir olasılıkla şuradaki tablomuzdan gösterelim. Yani yirmi dokuz otuz bin bantlarını deneme, deneyeceğini düşünüyorum. Evet, yirmi yedi binde ikinci bir ortalamamız var ama burası kale gibi bizi zorlayacak. Neden diyeceksiniz? Bakın ne kadar ne kadar zor verdiysek, kaç gün denemişiz, bir hafta, iki hafta, üç hafta denemişiz. Ama gelip de burayı böyle bir saatte, iki saatte alacağımız anlamına gelmez. O yüzden e, buralarda kar satışı yaparım. E, evet dipler geldi ama buradan direkt uzaya uçuyoruz, aya çıkıyoruz değil. Elbette sert düşüşler gelir. Yani şu anda altına kırmadığı sürece evet en sonki dibimiz on yedi bin sekiz yüz on, on sekiz bin civarı. Başka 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 bakın e, yükselişin sinyalleri hala devam ediyor. E, yükselen dip, yükselen dip. Evet, eğer burası da dipse yükselen dip ama şurayı aşmak zorunda. Eğer yükselen tepe yapamazsak kusura bakmayın aşağı doğru gelir. Yükselen tepede yapmamız için yirmi dört binin üzerinde e, gün kapatmamız lazım. O gün bugün değil yani. İlla bugün olması lazım değil. Gelir bir sonraki gün şuraya çarpar, buraya çarpar, buraya çarpar gider ama yükselen bir tepe yaptık mı? Evet, bu da piyasalar için olumlu, olumlu oldu. Tabii durum ne arkadaşlar? Şöyle videolarımıza bir bakalım. Boğalar, boğalar piyasada, piyasada tabii aylar da güçsüz artık. Yani e, bir de Bitcoin'in maliyeti var. yirmi dört binlerde, yirmi üç binlerde e, gezen bir Bitcoin'in maliyetinin altında olması piyasa yapıcılarının da devreye girmesi var. Ardından ardından bir de ne var? A B D'deki enflasyon oranı, F E D faiz kararı arttırıyor, faiz arttırıyor, arttırıyor, arttırıyor. Ama enflasyon da yükseliyor. Bir yandan o taraftan da açıklamalar geldi. Özellikle dün F E D sonrası. İşte Amerika durgunluk döneminde değil. Zaten hiçbir kimse malım kötü demez. Aslında bir durgunluk sürecindeyiz. Daha önceki arka planda konuştuğumuz olaylardan bir tanesiydi. Evet, Amerika durgunluk sürecinde. E, faiz arttırımlar da bir çözüm bulamadı ama aması var. İşte güzel gelişmeler vardı. Nedir? E, enerji maliyetlerinin düşmesi. Rusya-Ukrayna savaşının biraz özellikle o ilk ağır tepkilerin azalması, gıda sektörünün özellikle Rusya, Ukrayna, Birleşmiş Milletler çerçevesinde Türkiye'de bir anlaşma yaptı. Burada da gıda sektöründe bir düşüş gelince enflasyon oranı sadece Amerika için değil, dünya geneli için pozitif anlamda bir verileri önümüze sundu. Yani bu gelişmeleri de takip ettiğimizi söylemek istedik. Demek istediğimiz bu. Şöyle bir destek ve dirençleri de isterseniz şu tablomuzdan yeni giren arkadaşlar varsa not alabilirler. Belki şuraya da bir destek atabilir miyiz? Atabiliriz yirmi altı bin ama e, gördüğümüz tablo günlükte e, orada. Evet, buraya da bir atabiliriz arkadaşlar. Yani nokta atışı yine yapmışlar. Sonra hocam e, çok güçlü bir e, yirmi altı bin sekiz yüz o civarlarda var. Bizim için önemli olan, bakın önemli olan burası arkadaşlar. Bizim için önemli olan burası. Yani otuz bin, otuz bine geldiğimizde evet ben e, birazcık kar satışları yapacağım. E, geri çekilmelerde fırsat kollayacağımı şimdiden söylüyorum. Bakın tarih yirmi sekiz Temmuz. Aynı geçen hafta olduğu gibi. Cuma, cumartesi, pazar üç gün üst üste video çektim. Normalde pazar, pazar günleri pek video çekmem ama e, son kez de video çektik. Telegram grubundan da bilir. Diyeceklerimiz bunlar. Geldik. Geldik yorumlar kısmına. E, şöyle en sonki yorumlara bakalım. Birçoğunu zaten cevapladım. E, cevaplamadıklarımıza bakalım. Alfa yazmış yine. Hocam A P'de dediğiniz tek tek çıktı. iki haftada iki katı. Sonra da tepede kar satışı ve altı nokta beş yani beş nokta beş noktada atışı geldi. Aldık. beş nokta beşe geldi. Büyük bir olasılıkla yanlış yazmış olabilir. Hocam cuma, cumartesi, pazar satın dediniz sattık. Çarşambada <laughs> alın dediniz aldık. Bu işi biliyorsun, ben teşekkür ederim. Aydın Bey K D hakkında ne düşünüyorsunuz? Evet, e, dün yorumunu gördüm, yazmayı unuttum. Diğerlerini aşağı yukarı hepsini yazdım. Telegram'da kimler hangi coin e, istekleri yaptı onları biliyoruz. E, YouTube üzerinden de yorumlarını aşağı yukarı hangi coinlerde olduğunu biliyoruz. O zaman şöyle A P ile bir başlayalım mı arkadaşlar? A P, A P'ye gelelim. Hangi grafiğimizden açayım diye düşündüm. Neyse. Şuradan e, A P'yi açalım.
A P, yani A P'de durumlar şu. Aslında az önce bir video A P ne yaptı? Tık tık tık. Şaha kalktı. Şimdiki durumu da bu. Zevkten, zevkten <laughs> dört köşe. A P'de durumlar var arkadaşlar. A P'de durumlar bu. Şimdi arabanın başına geçmiş. Gözü kapalı sürüyor. Neyse şimdi A P'ye bir bakalım. A P'de ee, şöyle bir saniye arkadaşlar. Şöyle tablomuzu bir gösterelim, büyütelim. En sonki videomda dedim ki arkadaşlar, yani ben aşağı yukarı bir buradan ama şuralara da gelse çok güzel olur dedik. Gelmedi. Ee, yani aşağı yukarı şöyle uzattığımızda yani evet yani değmiş. Buranın de değeceğini de söylemiştik. Ee, ben kaçtan aldım? beş nokta beşten alacağımı söylemişim. beş nokta beşten alım yaptım. Ee, nereye kadar düşmüş? beş nokta dört. Hocam tutturamadınız ya arkadaşım. <laughs> Ben size zaten e, şu banttan sattırdım. Ha, bakın nokta atışı direncimizden red yemiş. Bakın red yemiş. Geldik şimdi alttan aldık. İki katı geldi mi? Bakın buradaki W dedik. W'yu değerlendirin dedik. Yani şurada bizim gibi alanlar varsa bakın iki katı yüzde yüz on. Yani yüz liramızı iki yüz yirmi lira mı yaptık? Evet yani iki yüz yirmi lira yapmışız. Yeter mi? Yetmez hocam. Bize G M T Coin'deki gibi otuz beş katı, diğerleri gibi hızlı hızlı katlar yaptırmak zorundasın. Neyse şimdi şunları bir silelim. Şurada da bakın zaten düşen trend, yükselen trend kırıldı. Çıkın diye de uyardık. Geldik, geldik tabloda ne? Evet eğer burayı alırsa, burayı alırsa güzel ama şurası da beni korkutuyor. Yani yedi nokta dört direnci. Yani burada da bir kar satışı yapabilir miyim? Ufak yapabilirim. Geri çekilmelerinde şu yükselen trendi bir değerlendirmeye kalkarım. Yani diyeceklerim bunlar e, A P'de, A P'de durumlar bu. Şuradan bir de bir saniye şu ribbon'ımızı açacaktık ama neyse. Sorun değil. Ee, bizim ikili stratejiye bakalım. Bizim ikili stratejide son durum ne? İkili stratejide sanki yavaş yavaş sata dönüyor. Dikkat etmekte fayda var. Tabi Bitcoin'le de alakalı. Yani şuradaki altı nokta beşi bir retest hareketi de olabilir. E, dört saatlikte açarsak daha net e, görmüş oluruz. Evet bakın. Ee, şu, şurada ikili bir range var. Bu ikili range eğer orayı kıramazsa gelecek buraya büyük bir olasılıkla. Yani e, kaç bandı? altı nokta üç. E, sanki burayı yavaş yavaş kaybetmişiz gibi geliyor. Yine aynı noktadan red yedi. altı nokta doksan iki bandından nokta atışı red yedi. E, aşağıdan destek bulursa tekrardan yukarıyı deneyecektir diye düşünüyorum. Yani G M T'de başka bir şey diyeceklerim yok.
yedi nokta dört bandına doğru tekrardan bir kar alabilir miyim? Evet, alabiliriz. Neyse. G M T'de diyeceklerimiz bunlar. Hemen e, G M T'den sonra Gal. Gal'ı da bakın sattık, aşağıdan aldık. Gal'ı burada sattık. beş nokta üç şey üç nokta beş bandından geldik. Bakın bak nokta atışı, nokta atışı çalışmış mı? Çalışmış. Ne yaptı? Burayı kırdı. Şurada bir düşen e, trend vardı. Retest hareketini yaptı. Buradan güzel bir destek buldu. E, hedef ne? Benim e, kaldı hedefim arkadaşlar, açık ve net söyleyeyim şu band. Yani bir, e, üç nokta dokuz, iki, dört nokta iki. Gal'da da üç nokta altı bandında kar alacağımı daha önceki e, yorumlarda da söyledim. Telegram grubunda da söyledim. Bakın üç nokta altıya nokta atışı geldi. Nokta atışı geldi. Kar aldığımda hem Telegram'dan hem videodan belirttim e, açık net şekilde. E, şimdi ne yaptık? Geldik iki nokta yediden aldık. Tekrardan e, buralar deneyecek. Eğer burayı alırsa e, özellikle şu bandı üç nokta üçün üzerinde kaldığı sürece gözünü üç nokta sekiz, daha doğrusu dört nokta ikide asıl güçlü direncimiz var ama burası da bizi oyalayabilir mi? Oyalayabilir. Al sinyalimiz devam ediyor. Bakın burada meşhur stratejimiz. Tabii şu beyaz, bakın beyaz ara sayımız. Yeşil ve gökkuşağı rengi de ribbon. Eğer beyaz aşağıdan kesiyorsa al, yukarıdan kesiyorsa sat. Burada bak sat sinyali vermiş. Burada da gel al kardeşim. Aldın mı? Zınk diye vurmuş. Şimdi bakalım hala al sinyali devam ediyor. elli bandını bir test hareketiymiş gibi ama elli bandının üzerinde de kaldığı sürece şöyle ara sayında da dört saatte de bir şişme yok. A P'de aslında vardı herhalde. A P'de bir bakalım. Acaba onu gözlüyor. A P'de de dört saatte bir şişme yok aslında. Yani gördüğüm nokta o. Neyse. Geldik K D'ye. K D hakkında e, yorumu yazan hocamızın ismine şöyle bir daha bakalım da. Aydın hocam. Aydın Köseoğlu. Şimdi Aydın hocam, yani Kadena'da biliyorsunuz e, bunun hakkında geniş bir inceleme videom var. E, Kadena blockchain'lerin içerisinde güzel projesini sevdiğim e, bir projelerden bir tanesi. Özellikle e, biliyorsunuz iki bin otuz altıya kadar piyasaya arz üretimini sunacak. Tabii e, maksimum arz, arzı belli, sınırsız arz da değil. Sevdiğim projelerden bir tanesi e, hızlı olma yapısıyla beraber e, ben şöyle söyleyeyim, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtte elbette insanların yüzünü güldürecek. Ee, özellikle zaten söylüyorum, X N O ve K D A topluyorum arkadaşlar parça parça. A P'yi de topladığımı söyledim. Gal'ı da topladığımı söyledim. K D A hiç hareket etmiyor. K D A yatayda. Bakın şimdi K D N'ye ilkine geldik. K D A asıl sert hareketlerini ne zaman yapacak? Ee, yani şunu herhalde kaymış mı bilmiyorum ama.
Yani şuranın üzerine attığımızda kaç? bir nokta dokuz, yani iki bandı dersek daha garantili olur. Şu iki range arasında, iki range arasında gidip gidip geliyoruz. Ara sayında da zaten bunu onaylıyor. Günlükte günlükte uyumsuzluklar, yani çok fazla bir uyumsuzluk yok ee, ama özellikle özellikle yani şu iki süreç arasında ne kadar çok oyalanırsa yukarı ya da aşağı yönlü patlaması da o kadar sert, o kadar adından söz ettirecek diye düşünüyorum. İşte oranla kırılımı bu bant arkadaşlar. Yani iki bandı dersek daha nokta atışı olur. Çünkü bazen iğneleme yapıyor. Ee, yeni giren arkadaşlar kırdık ettik diyor. Zınk diye dalıyor. Yani şu anda bakın şuraya nereye kadar gelmiş? bir nokta seksen yedi. Ee, coinler iğneleme yapar. Bakın burada da buranın altına kırmış. O zaman aşağı uçuyoruz demek anlamında değil. İğnelemeler yapar. Özellikle major coin dışındaki coinler bu tarz iğnelemelerde kırdık ettik ya da aşağı düşüyoruz, uçuyoruz anlamına gelmez. Diyeceklerim bunlar. Kadena'nın gerçekten projesini seviyorum. Bu yönde de hem Kadena hem X N O. X N O biraz Kadena'dan farklı bir yapısı var yani. Ee, ona farklı bir videoda değindik zaten. Gelelim şimdi X N O'ya ama hani buradan da bir X N O'ya atlayalım. Bir sat sinyali vermiş. Şuradaki ara desteğimizi de atalım. Yani ben şu iki range'in önemine dikkat çekmek için iki range'i çizmiştim. Ee, şuralarda da bir ara desteğimiz var. Bakalım buradan güç bulup bir nokta seksen beş bandını dener. Denerse bir W hedefi var. W hedefi de aşağı yukarı bizlere bu bandı gösteriyor. iki nokta iki bandı. iki yani e, evet büyük düşen trendi kırdık ama yataya bağladık. Yani şu yatay sürece bakın arkadaşlar. Şurada hala yataydayız. Hala yataydayız. Arası yavaştan yavaştan yukarı gidiyor ama fiyat bildiğiniz yatayda diyeceklerim bunlar. X N O, X N O. <coughs> X N O'da da evet e, tablo güzel. Şu yükselen trendin üzerine hızlı bir şekilde atmış. Hem de çok hızlı. Çok çok hızlı. Belki artık iğnelerden alsak daha doğru. Yani şu şekilde alırsak e, evet altında gün kapatmamış. Yalnız bakın X N O'da da çok dikkatli olmakta fayda var. Burada sıkışan bir yapı var. Bu sıkışan yapı eğer yukarı yönlü kırılırsa evet şuradaki güçlü bir direncimizi alırız. Ee, yani kademe kademe ama en son kar alınacak nokta bir nokta altı. O gün bugün mü değil. Oraya daha çok çok yolumuz var ama şuradaki kırılım, şuradaki sıkışma bizi sert bir şekilde yukarılara doğru atabilir mi? Atabilir. Tabii Bitcoin'in izin vermesi lazım. Piyasaların izin vermesi lazımdır diye düşünüyorum. Diyeceklerim de bunlar X N O'da fazla bir bir şeye değinmeye gerek var mı? Yok. Belki destekleri altı atabiliriz. Yani destekler şurası sekiz yüz doksan yedi dokuz yüz bandı.
Ee, yani aşağı yukarı sekiz yüz doksan bandı. Bir altımızdaki destek de şöyle söyleyeyim burası sekiz yüz otuz bir. Ama bizim için önemli olan <coughs> bakın şöyle söyleyeyim, yani buradaki kırılımın geldiğini nasıl anlarız? Bir bandın üzerinde ekstra bir gün gördüğümüzde evet kırılım gelmiştir. Kademe kademe belki burada bir direncimiz var. Ee, bir nokta iki buranın pek fazla zorlayacağını düşünüyorum. Çünkü burada çok fazla zorlamışız zorlamışız. Zorlanan dirençler, range'ler, destekler en sonunda kırılmaya mahkumdur. Belki gelip burayı zınk diye kırıp şuraya kadar ya da buraya kadar gelebilir mi? Gelebilir diyeceklerimiz bunlar bugünkü X N O'da. Ee, S T P T, S T P T, evet S T P'den de iki katı karımız geldi. Bakın arkadaşlar S T P'de e, nerede girdik? Aşağı yukarı şu bantta ikili bir dip yaptığında girdim. İki katında çıktık. Nereden e, yani aşağı yukarı şuradan girenler kaç kata kadar? Dört katına kadar parasını, yani paralarını bir anda dörde katladı ama ben alırken satış emrini girdiğim için iki katında, yani altmış dört bandında kar satışı yaptım. Aslında bir kısmını burada satmıştım. elli beş bandında, bir kısmını da e, şurada sattım. İlkini de satmışız. Yani ben birçok coin'de alırken emirleri giriyorum. E şimdi geldi, biz de şuralardan aldık arkadaşlar. Yani kırk iki kırk üç bandından alımımızı yaptık. E zaten beleşe gelmiş oldu. Yani beleş parayla giriyoruz S T P'de. Diyeceklerimiz bunlar. E, buranın üzerine atıp bakalım e, tekrardan bir üstü deneyecek mi? Yani şu bandın üzerine atması lazım. Yani kırk yedi bandının üzerinde gün kapanışları yapmak lazım ama sat sinyali hala devam ediyor. Yani S T P'de bir şansımızı deneyimledim ve çok da büyük atmadığımı açık ve net söylüyorum. Çok uç noktalardaki coinlere paramın yüzde yüzünü bağlamam. Zaten piyasada paramın yüzde yüzüyle hiçbir zaman girmedim. Özellikle shitcoinlerde çok ufak atarım. Geldik G M T. G M T'de son durum ne? Hızlıca bir bakalım G M T'de son durum nedir? G M T pardon G M T tabloyu pozitife çevirmiş gibi. Evet. Yani bundan da yine alacağız artık. Ne yapalım? Üzerine atmış tekrardan ee, yani sanki bir kanal yapısı mı var diyeceğim. Yok. Ee, kanal bir yapısı yok. Şuranın üzerinde durması güzel. Hedefi daha önce de söyleyeyim bir nokta üç bandına doğru gider. Ee, buranın üzerinde kaldığı sürece bir sıkıntı, panik yok. Şuralardan red yiyor genellikle. Yani bir bandın üzerinde G M T'nin kalamama gibi bir sorunu ortaya çıktığını görüyoruz. Bir bandın üzerinde ekstra bir mum gördük mü? Evet, gözünü bir nokta üç bandına çekecekmiş gibi geliyor. Ee, yani al sinyali vermiş. Al sinyali devam ediyor.
Bakalım al sinyali daha ne kadar e, gidecek. Şöyle bir, evet bakın tam nokta atışı üzerinden red yemiş. Tam bir bandından red yemiş. Zaten orada da direncimiz var arkadaşlar. Yani ribbon'ı da açtığımızda e, şurada çok altında kalmıştı. Bir denedi, iki denedi, üç denedi, tam kırdı derken altına indi ama bu sefer kırma olasılığı e, daha da yüksek. Çünkü ribbon aşağı gelmiş artık. Burayı kırıp e, bir üst denemesi, yani şu bantları bir denemesi lazım diye düşünüyorum. Bir önceki red yediği yerde bir nokta yüz altmış iki bandı. Al sinyali devam ediyor. Güzel olan bu. Ara sayında hiçbir şişkinlik yok. Bu da çok güzel. dört saatliğine bir bakalım. dört saatliğine bir şişme mi vardı da oradan mı red yedi? Hayır, orada da bir şişkinlik yok. Yani tablosu güzel. G M T'de gördüğümüz tablo bu. Ee, bir de Jack, Jack, Jack'te son durum ne? Jack'in e, tablosu hoşuma gittiğini söylemiştim. E, destek, yani evet çok güzel. İkili bir dip yapmış olabilir mi? Olabilir. E, şu ribbon'ın da üzerine atmaya çok az kalmış. Çok güzel. Yani yirmi beş bandın üzerine atarsa e, gideceği yer, bakın e, şuraya da bir direnç atayım da arkadaşlar. Şurada bir aşağı yukarı bir desteğim, direncimiz olmuş ama e, gördüğümüz tablo şuralarda uğraşacak. Yani şu iki direnç arasının üzerine bir atarsak rahat ederiz. İkili dip yaptım da diyebilir. Buradan ikili dip yapıp zınk diye yukarı atabilir. E, yakında Jack nedir? Jack'in projesini detaylı bir inceleyecek bir video çekeceğim. E, herhalde bu hafta içi, bu hafta içi demişim. E, yani beş gün içerisinde bitmiş olur. Son rötuşları yapıyorum. Bir, e, derin bir inceleme yapacaktık. Neyse. Gördüğümüz tablo bu. E, al sinyali devam ediyor. Güzel. E, en sonunda zaten buraya destek atmış. Bu desteğin de güçlü olduğunu. Ribbon'ı bir gizleyelim. Düşen trend, düşen trend, asıl düşen trend burası. Şurada çıkılması gerektiğini dört saatte söyledik. E, asıl çıkılması gereken yer de burasıydı arkadaşlar. Bakın. Değdi. Ara sayıda uyumsuzluk var. Ara sayıda uyumsuzluk var. Değdi. Artık çıkacaksın yani. Nokta atışı zaten direncimiz de burada. Yani hepsinin kesiştiği yer burası. O zaman güçlü bir yer. Burada kar satışı yapmanızı daha önce söyledim. Uyumsuzluk olduğunda dört saatte belirtmiştim. Şimdi geldik burası. Burası güçlü bir destek. Evet. Alım noktası oluşturmuş ikili bir dip dört saatte varmış gibi, bir de günlüğüne bir bakalım. Yani asıl önemli olan e, günlük. Evet, günlükte de sanki bir ikili dip, bir W'ye e, gidiyorum derse, W'ye giderse özellikle bizi güzel noktalara götürür ama önümüzde bir şurası var, bir de büyük tabloda düşen trendimiz var arkadaşlar. Büyük tablodaki düşen trendimizi de kırmak zorundayız. Artık şunun bir anlamı kalmadı. Daha önce söyledik yani şuradan çıkılması gerektiğini. Burada satamayanları burada son kez de uyardık.
Diyeceğimiz diyeceğimiz başka bir şey yok. Yatayda düşen trendi kırmış ama çok da net bir düşen trend de yok arkadaşlar. Yani C E C'te diyeceklerimiz bunlar. Sanki şöyle bir yatayda bir düşen trend var mı? Şöyle bir bakalım. Yani aşağı yukarı varmış gibi geldi. Diyeceklerimiz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza üye olarak bizleri desteklemeyi unutmayın.